Dün Galatasaray Young Boys'a elenerek bir sıfır yenilerek Şampiyonlar Ligi'nden elenip Avrupa Ligi'ne düştü. Sana dönmeden önce birkaç bir şey söyleyip sana pas atacağım.
Tamam.
Şimdi elli milyon euroya yakın transfer harcaması oldu maaşlarla birlikte.
Evet.
Buna rağmen altmış milyonluk takıma hem içte hem dışta yenildin.
Evet.
Ki senin piyasa değerin iki yüz milyon euronun üstü.
Evet.
Hadi iyi tarafından bakalım. Avrupa Ligi'ne düştün. Daha büyük şansların var Avrupa Ligi'nde Şampiyonlar Ligi'ne göre.
Hı hı.
Ama oynanan oyun da kötü.
Evet.
Yani hiçbir gelecek vaat etmiyor. Peki iki yıldır şampiyon olan bu takım ne oldu da bu duruma geldi? Teknik direktörde mi suç?
Bu
Futbolcuda mı, yönetimde mi yoksa hepsinin karışımı mı? Bunları söyleyip sana pası atıyorum.
<chuckles> Şey bu şey mi? Ba- basın toplantısı gibi. Çok, çok profesyonel sorular, artık gitgide profesyonelleşmeye başlamışız.
Direkt sana böyle bir soru hazırladım.
Şimdi e, birebir cevap değil de genel mi bahs genel bahsedeyim ben.
Genel, genel, genel.
Bence e, en temel problem tamamıyla e, oyuncular veya şey değil, idari yönetim değil, şey özür dilerim, teknik kadro değil, tamamıyla bütün problem yönetimle alakalı.
Evet.
Neden yönetimle alakalı? Şimdi Galatasaray'ın bütün başarılı olduğu sezonlarda, yani ligde şampiyon olduğu sezonlarda her zaman e, Florya'da birisi vardı. İşte teknik kadrodan, teknik kadronun önüne bariyer olan, oyuncularla ilgilenen, oyuncuların sadece kendileriyle değil aileleriyle ilgilenen, sürekli bunlarla uğraşan hep birisi vardı.
Hı hı.
İşte bu geçmiş dönemde Abdurrahim Albayrak'tı. Geçmiş yıllarda.
Evet.
Ee, son iki sezonda da Erden Timur'du. Şimdi Erden Timur'un bu görevinin haricinde yaptığı başka işler de vardı. İşte sponsorluklar vesaire, oyuncu anlaşmaları, kadronun kurulması gibi.
Tabii.
E şimdi sen bugün e, bu adamı kulüpten gönderdin. Bu adamı kulübe küstürdün. Yönetim yaptı bunu. E bütün oyuncular olmasa bile çoğu Erden Timur için e, veda paylaşımı yaptı. Yani Icardi, işte Torreira en ilk akla gelenler.
E zaten bu takımın yıldızı kim dediğinde bir numara Icardi değil mi?
Tabii.
E bu adam bu insanı bu kadar severken sen yönetim olarak böyle bir iş yapıyorsun. Ee, yeni yönetim kadron sadece lise ve arkadaşlık çerçevesine dayanıyor. Onun haricinde yönetim e, transfer sezonu başladığından beri, yani diğer, bir önceki sezon bittiğinden beri hiçbir iş yapmadı, hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Bir tutturdular Kemerburgaz diye. Yani sözde şu anda şu anda Galatasaray'ın, Dursun Özbek yönetimindeki Galatasaray'ın bugün itibariyle, Dursun Özbek'in ifadelerini söylüyorum, bugün itibariyle Bankalar Birliği'nden çıkmış olması lazımdı.
Aynen. Doğru.
Ee, Kemerburgaz'a taşınmış olması lazımdı. Yani sezon başlayalı üç hafta oldu. Bugüne kadar Kemerburgaz'da çoktan olmuş olması gerekiyordu Galatasaray'ın. Sezon açılışını orada yapacaktı. Bir kere futbolcuları götürdüler. Göstermelik bir idman yapıldı. Onda da sanıyorum e, topçular karavanlarda üzerini değiştirdi. Tuvaletlerini falan ihtiyaçlarını orada giderdi. Geri getirdiler Florya'ya adamları. Yani e, böyle bir başkan var Galatasaray'da. Şimdi e, bu adam ilk defa başkanlık yapmıyor. Dördüncü dönemi.
Evet.
E, değil mi? Dördüncü dönem olması lazım. Bir dönem yaptı. Sonra ikinci döneminde ibra edilmediği için Mustafa Cengiz geldi. Ya da üçüncü dönemi tam hatırlamıyorum. Ee, geçen sezon bir Erden Timur bunların önünde bir maskeydi.
Doğru.
Veya bir takkeydi diyelim. Takke düştü, kel göründü derler ya. O hesap. Erden Timur gidince bunların gerçek yüzü ortaya çıktı. Bir de son dönemde bu bilet muhabbeti çıktı. Umuyorum e, bunun üzerine gidilir.
Evet, bilet.
Ortada sorumlular kimse cezasını alır. Bugün Galatasaray bu haldeyse, son iki yılın şampiyonu rezil bir haldeyse futbol olarak, ekonomik olarak da ki geçen sezon ortasında oyuncu da satıldı. Tamamıyla Dursun Özbek ve arkadaşlarıdır sorumlu. Tamamıyla bu. Yani bir teknik direktör, dünyanın hiçbir yerinde bir teknik direktör transferle, oyuncunun moraliyle, oyuncuların normal işiyle, o suyla, bu suyla, yönetimin önündeki e, kalkan olarak yönetimi koruma çabası, ya bunlarla uğraşmaz.
Hı hı. Aynen.
Okan Hoca sezon başında çok gereksiz bir iş yaparak kadromuz yeterli, yönetim çalışıyor vesaire vesaire gibi toplara girdi. Bugün kendisi topun ağzında.
O topa hiç girmemiş olsaydı bugün Okan Hoca ile alakalı kimse bir şey demezdi. Abi gerek yok. Yani sen teknik direktörsün ya, sen işini yap. Niye yönetimi koruyorsun ki? İlk sorumlu ve tek sorumlu bence Galatasaray, şey Galatasaray'da yönetim. Onun haricinde Young Boys maçlarında da bir numaraya bir numaraya takımın kaptanı
Muslera.
takımın kaptanı Muslera.
Evet.
İlk maçta sahadan kaçtı. İkinci maçta da maçın bitmesine uzatmalar dahil on beş dakika, belki yirmi dakika varken ki Galatasaray'ın tam e, atak yaptığı dönemde gitti tekme attı gol yediği için.
Var var. Evet, on beş dakika varken.
Yine kaçtı.
Sever.
Ya ne gerek var? Neden neden? Yani niye adam adam ne yaptı da tekme atıyorsun adama? Madem bu kadar çok seviyorsun takımını veya taraftarını.
Yani.
Abi takım kaptanının görevi nedir? Takım kaptanı sahada takımına sahip çıkar.
Yani.
Sahada durarak mücadele edersin. Kırmızı kart görerek değil, adamı tekmeleyerek değil ya. Ya sen yıllarca çok yüksek meblağlar kazandın, yüksek meblağlara burada oynadın. Bir tane bak, sadece sezon değil, bir maç. Bir tane iyi oynadığın Avrupa maçı yok.
Doğru.
Bir tane oynadığın iyi Avrupa maçı yok. Bütün Avrupa maçlarında satıştasın. Ki Young Boys turu da senin yüzünden gitti. İlk maçta yumurtladığın o iki tane gol yüzünden gitti. Hala dün akşam tekme mekme atıyor. Ya sen kimsin arkadaşım? E, yönetim yönetim olsa bugün cezasını keser, kaptanlığını alır, kadro dışı bırakır veya sözleşmesini fesheder.
Evet.
Bunların hiçbiri de olmayacak. Eğer Okan Hoca da adaletliyse ee, ilk lig maçında Günay'ı oynatır. Ya turun gitmesinin bir numaralı sebebi Muslera.
Hı hı.
Evet kötü oyun var. Taktik olarak Galatasaray'ın ne yaptığı belli değil. Orta sahası boş vesaire vesaire ama hiçbirisi takım kaptanının takımını sahada yalnız bırakmakla açıklamıyor. O şekilde iki tane de hatalı gol yemişsin. İnsanda biraz utanma olur. İkinci maçta ona göre çıkarsın. Dün akşam da çok kötüydü. Direklere dua etsin.
Evet.
Direkler falan kurtardı. Sen hiç, sen hiç hatırlıyor musun? Bak Volkan Demirel çok agresif bir adam. Çok sinirli bir adam. Ama takım kaptanıydı aynı zamanda. O kadar polemiğe giriyordu, itişiyordu, kakışıyordu. Kırmızı kart gördüğü maç sayısı çok azdır.
Çok az, evet.
Yani bir takım kaptanının bunu yapması çok enteresan. Onun haricinde biraz karışık gideceğim, kusura bakma.
Tabii tabii.
Çünkü şey, e, biraz sinirliyim aslında.
Bugün bugün senin günün. <chuckles> Heh.
Ee, abi bu kaybedilen maçlardan sonra neden Sara geliyor, Kerem geliyor, çok alakasız bazen altyapı topçuları geliyor. Niye bu takımın e, parantez içinde söylüyorum yıldızları, takım kaptanları kamera önüne geçmiyor da yirmi gün önce gelen Sara kameraya çıkıp işte ben kötüydüm diyor yani. Niye?
Bu ama her zaman böyle.
Ica
Yani Mu- evet, Muslera nerede?
He işte bak Icardi nerede? Atıyorum Muslera nerede? E, Nelson nerede mesela? En basitinden. Yani. Nerede bu adamlar?
Galibiyetlerde çıkıyor onlar.
Heh. Ya çok enteresan. Oyuna gelecek olursak da Sayın Okan Buruk özelinde konuşalım. Yani Galatasaray'ın oyunu çözüldü bence.
Evet.
Ee, aklı başında olan, biraz maç izleyen bir teknik direktör Galatasaray'a karşı orta sahadaki sayısal üstünlüğü alarak stoperlere yalandan bir baskı. Galatasaray zaten stoperlere yalandan baskı yapınca topu beklerini açıyor.
Hı hı.
Bekler de e, pas bağlantısını sağlayamadığı için ya vuruyor ya o, şeye taça atıyor veya birine çarpıyor. Bir şekilde dönüyor, top sende, sende kalıyor. E işte Konya maçında on yedi tane şut çekildi kalesine. İki Young Boys maçı keza öyle.
Evet evet.
Ya bu sadece işte yok takım çalışmıyor bilmem ne, fizik kondisyon, takımın şeyi çok yüksekmiş, boy ortalaması havadan oynanıyormuş falan filan değil yani. Tamamıyla yani orta sahanın boşaltılması, ikili forvetle çıkılması, üzerine bir de dünkü maçta Ziyech tercihi.
Evet.
Yani Ziyech, sen hiç adam kovaladığını gördün mü dün?
Yok. Yani Ziyech genelde zaten kovalamıyor herhangi bir adamı.
Heh.
Sadece dün değil.
Yani işte bu adam, bu adam ondan dolayı kanat olarak değerlendirilmemeli. on numaraya atacaksın. on numarada oynasın, top dağıtsın. Pas versin, şut çeksin. Yani senin kanatta kullandığın adamların, çünkü bek olarak da beklerin de hücumcu bek, savunma yönü çok güçlü olan bekler değil. E, beklerin böyle olunca kanatlarının geri dönmesi lazım. E şimdi Ziyech geri dönmüyor. E ne oluyor? Adamlar sürekli senin sağını işledi dün.
Evet.
Çatır çatır işlediler. E, orta sahada zaten eksiksin. E, Icardi'ye bakıyorsun. Icardi şeye geliyor, orta sahaya geliyor top alabilmek için, top çıkartabilmek için. Çünkü adama top gelmiyor.
Doğru. Doğru doğru.
Icardi, Kerem'in voley vurduğu bir pozisyonda ortayı Icardi açtı.
Hı hı.
Dakikasını hatırlamıyorum. O dakikaya kadar, hatta o, o dakikadan da sonra bütün maç boyunca, belki de bütün sezon boyunca Galatasaray'ın dört beş tane kanat oyuncusu var. üç dört tane beki var. Bir tane Oyuncu, orta açmakla görevli oyuncu. O adamın otuz dördüncü dakika bak karşımda özet oynuyor. otuz dört, otuz beşinci dakikada açmış ortayı. O şekilde bir orta açamıyor. Açamadı da maç boyunca. Ve insanlar Icardi'ye de sallıyor. O da çok garip. Adam daha dakika bir olmadan bir penaltı pozisyonu var.
Evet.
Bence penaltı. E, Kerem'e açtığı top var. Batshuayi'ye bıraktığı bir top var. İkinci yarı gene Kerem'in vurup kalecinin çıkarttığı bir top var.
Top var. Evet.
E, sürekli on numaraya geliyor. İşte orta sahaya geliyor. Top almaya çalışıyor. Yani biraz oyuncuları eleştirirken e, sisteme de bakmak lazım. Oyun ne vaat ediyor? Dün Galatasaray ne oynadı mesela? Sen bir şey söyleyebilir misin? Ya da Okan Buruk'un ne yapmaya çalıştığını sen anladın mı?
Yok. Valla kimse anlayamadı. Kendi de anlayamamıştır büyük ihtimalle.
Yani senin zaten tek hamle oyuncun Batshuayi.
Evet.
Ye- yedekten alabileceğin. Onu da ilk on bir atarsan kim alacaksın yedekten? Yedek kulüben güçlü değil ki o kadar.
Hiç.
Müdahale edebileceğin oyuncu sayısı kısıtlı zaten.
Zaten dün girenleri de gördük yani. Kurtarıcı olarak Ber- Berkan giriyor.
Aç.
Jelert giriyor. Jelert artık nasıl okunuyorsa.
Ya e, nasıl diyeyim? Zaten Nelson oynuyor.
Evet.
Savunmayı geri, geride kuruyorsun. Kurmak zorundasın. Ağır adam.
Mecburiyetten.
Takımın takımın boyu çok uzun. Üzerine bir de iki tane göbek atıyorsun. dört iki dört gibi oynuyorsun.
Hı hı.
Ya dünya üzerinde böyle bir taktik yok. Şöyle oynarsın çift forveti. Senin kanat oyuncuların da göbek oynamaya meyillidir. Bu hani standart bahsedilen Milan kadrosu var ya, baklava
Evet, evet, evet.
veya işte Fatih Terim'in Hamit, Melo, Selçuklu falan Sneijder'le oynadığı bir şey vardı.
dört dört iki.
En, heh, dört dört iki Engin Baytar falan da girip çıkıyordu o dört dört ikiye.
Evet.
Yani senin kanat oyuncuların göbek oynama meziyeti vardır. Göbeği de kapatırsın, kanatları da kapatırsın. O zaman ayrı. Ama sen şimdi dört tane savunmacıyla çıkıyorsun. Zaten Barış Alper hücumcu bir adam.
Doğru.
Direkt. E, Köhn zaafları var. Nelson ağır.
Hı hı.
E, öndeki ikili komple bütün maç boyunca altmış metre arasında gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi. Torreira ile Sara. E, Ziyech adam kovalamıyor. Kerem bir yere kadar geri dönebiliyor. O da kanattan geri dönebiliyor. E, Batshuayi ile Icardi çift forvet. Onlar da birbiriyle oynamadığı için çoğu zaman aynı bölgede kaldılar. Yani dün e, bir sıfır bitmesi bile mucize. Bak,
Evet işte.
bir de şuna da değinmek istiyorum. Futbolla alakası yok ama abi şu siyaseti, Free Filistin, Free Gazze, bilmem ne, cartçurt. Abi bunun yeri e, sizin kişisel şovunuzu, reklamınızı yapma yeri tribün değil.
Yani ne düşünüyorsan, ne yapıyorsan siyasi olarak veya başka bir şey, bunu git kendi şahsi hesabından paylaş.
Evet.
Bilmem nereden paylaş. Zaten Avrupa'da baktığında bu tarz e, eylemlere ceza veriliyor.
Hı hı.
Bu çok komplo teorisi bir olay ama e, belki de iki senedir hakemler bence bazı Galatasaray maçlarını kötü yönetiyor. Belki de sebebi bu. Ben böyle bir tweet atsam, böyle bir tweet atsam, bir de mavi tikim olsa dünya kadar insan buna inanır mesela.
Yani olabilir.
Yani e, bunun haricinde atlayarak gideceğim.
Tabii tabii.
Çözüm nedir? Bence e, Okan Hoca için muallaktayım. Ama yüzde altmış oranında ben devam etmesi taraftarıyım. yüzde kırk içimden de bırakıp biraz dinlenip bir iki sene sonra
Tekrar mı?
tekrar geri dönmesi. Çünkü biraz da kafayı resetlemesi lazım. Bir güç zehirlenmesi var. Çok alakasız geçen seneden falan bahsediyorum ama futbol bugün oynanıyor.
Ya tabii canım. Sen
Dün sahada oynandı. Heh, dün sahada oynandı. Yani kimse geçen seneki Real Madrid şey, e, Bayern Münih maçını veya Manchester United maçını baz almayacak.
kimse yüz iki puan aldığını da düşünmeyecek artık.
Ya dünkü Heh, aynen öyle. Yani e, olay tamamen bu. Bir de Galatasaray'da şu baş göstermeye başladı. Geçen sezonki Fenerbahçe maçı,
Evet.
Kopenhag, son Kopenhag maçı. Genel olarak e, hem idari teknik kadro, hem saha içi hem de taraftar olarak gerginliği kaldıramıyor, yönetemiyor Galatasaray. O psikolojik savaşta
Büyük maç. Yani büyük maçlarda kaldıramıyor dediğin gibi.
her zaman eksi birde yönetemiyorlar o psikolojiyi.
Aynen.
Geçen sezon işte Fenerbahçe maçında Mert Hakan Yandaş tek başına e, domine etti.
Hı,
Dün işte o çocuklar oyundan çıkarken tam Galatasaray'ın aktif olduğu dönemde oyunu soğuttular, gerdiler.
doğru. Evet, evet.
Ve üç dört dakika sonra gol geldi. Yani futbol evet sahada oynanıyor, doğru bir şeyler yapılıyor ama e, yine de işin bir kısmı insan odaklı olduğu için psikolojide bitiyor. Takım ve idari yönetim şey kadrosu, teknik kadro. Ağzım sürekli şey yapıyor, oraya gidiyor. Bunu yönetemiyorlar.
Bir psiko- psikologla çalışıyorlar mıdır sence? Galatasaray yani Avrupa'daki kulüpleri biliyoruz ama.
Ya vardır, vardır ama demek ki çok da etkili olmuyor.
Anladım.
Bak karşımda televizyon açık. Özeti gösteriyorlar. Şimdi Muslera'nın tekmesi geldi. Hala aklım almıyor. Hala anlam <laughs> veremiyorum yani, anladın mı?
Yani adam seviniyor zaten.
Heh. Ya olabilir, iki gol atabilirsin. Geçen sene Kopenhag maçında da iki dakikada iki gol attın. Zor bir şey değil yani.
Ya tabii ki de tabii ki de.
O,
Ee, ne Galatasaray ne yapmalıya gelelim, bitirelim. Çok da ağır konuşmak istemiyorum. İnsanlar çok şey zaten ifade etti. Ee, temel sorumlular yönetimin haricinde saha içiyle alakalı bir bence Muslera, tamamıyla Muslera. İkiye Nelson ve Abdülkerim'i koyuyorum ben.
hı hı.
İlk maçta yaptıklarından dolayı. Üçe de Okan Buruk'taki bu güç zehirlenmesi, inanılmaz bir ego patlaması. Gerek yok. Yani bu Fatih Terim altı kere yedi kere şampiyon oldu Galatasaray'da.
Tabii.
Türkiye'nin en başarılı teknik direktörü. İşte UEFA Kupası var. Bilmem, orada çalıştı, burada çalıştı. Onda bile bu kadar bir güç zehirlenmesi yoktu. Okan Hoca'nın gittiği yer <laughs> yer değil. Böyle devam ederse hem Galatasaray'dan yaka paça kovulur. O koruduğu yönetim de onu korumaz. Hem de bundan sonrası için Hamza Hamzaoğlu'nun nasıl olduğu şu an yok ortalıkta. Yeni yeni çıkmaya başladı.
Evet.
Okan Hoca'nın sonu da ona doğru gidiyor. Galatasaray'ın da derhal yakın zamanda bu ciddiyetsizlikle alakalı futbolculardaki önlemini alıp cezasını verip yoluna devam etmesi lazım. Zaten UEFA Kupası, Avrupa Ligi Türk takımları için daha ulaşılabilir bir hedef. En azından e, bunlar da Fener'in elenmesi, Galatasaray'ın elenmesi biraz daha insanların kendini dev aynasında değil de ne olduğu, hangi konumda olduğuyla alakalı e, kendilerini görmelerini sağlamıştır en azından gerçekçi olarak diye düşünüyorum ya da öyle ümit ediyorum.
Yani Türkiye Ligi iyi bir lig ama Türk takımlar maalesef Avrupa'daki çoğu takımdan şu an için kötü görünüyor.
Ya öyle hafife alıyoruz, gerek yok.
Hafif. Ya mesela şu örneği vereyim sana.
Onu
Brighton'a transfer oldu Ferdi Kadıoğlu. Bugün üç dört tane hesaptan gördüm. Ya işte İngiltere'nin Adana Demirspor'una gitti. Daha yükseğe gitmesi lazımdı. Ya Brighton dediğin takım senin ligine koy. Şampiyon olur burada.
ya Brighton kaç para verdi Ferdi'ye? otuz milyon euro değil mi?
otuz milyon euro.
E, senin liginin en büyük takımları, en büyük takımları ve Brighton'ın tek transferi de değil. otuz milyona istese beş altı tane daha oyuncu alır.
Evet.
Senin liginin en büyük takımları yirmi milyona transfer yapıyor, limiti bitiyor. E ne anlatıyorsun sen Allah aşkına?
Tabii canım.
E Galatasaray şampiyon oldu. İki senedir şampiyon. E, geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Puanlar da aldı vesaire. Oyuncu da sattı. Bugün limit yok diyor.
Limit, limit yok diyor.
Ya Allah aşkına.
Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Mesela Şampiyonlar Ligi'ne gidemesinin en kötü tarafı benim için yirmi küsür milyon eurodan ayak bastı parasını alamaması şu an. Bu bu dar boğazda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam, Avrupa Ligi güzel. Daha kazanmaya odaklı bir yer Türk takımları için. Ama şampiyon olsa herhalde ayak bastı parasını alamayacak.
Ya
Ayak bastı parası kadar para alamayacak yani şampiyonlar.
biz her konuda her şeyi çok biliyoruz. Hep kendimizi en iyi görüyoruz.
Evet.
Ama bugün o beğenmediğin İsviçre Ligi'ndeki takım, galibiyet alamayan takım Türkiye Ligi şampiyonluğu yendi.
Yendi. Hem de e, e, ezdi demeyelim de daha iyi oynadı.
Ee,
Tabii.
Yo, ezdi de diyebilirsin. Oyun olarak ezdi.
Evet,
Ya Galatasaray da tur atlayabilirdi bu arada. İlk maçta çok pozisyona girdi, kaçırdı.
evet. Evet.
Dün giremedi. Bak yine söylüyorum. Belki ilk dakikadaki penaltı verilse veya Batshuayi'nin bir pozisyonu var.
Düşse.
Kendini yere atsa penaltı o belki de.
Evet.
Hani var yok değil. Ama günün sonunda e, milli takım bazında da baktığında İsviçre bugün Türkiye'den daha önde. Avrupa Şampiyonası'nda da bunu gördük.
Evet.
Yani küçümsediğin ne kadar ülke, lig vesaire varsa ekonomik anlamda da senden güçlüler. E, milli takım bazında da güçlüler, sahada da güçlüler, masada da güçlüler. Her yerde senden daha güçlüler. Sen oyuncun bir bozkurt selamı verdi diye ceza aldı. Belki de o sebepten Hollanda'ya elendin.
Hı hı.
O cezayı bile iptal ettiremeyecek kadar güçsüzsün.
Maalesef öyle.
Güçsüzsün. E, e, büyük kulüpler dünyanın parasını harcıyor. Başarısız oluyor. Sürdürülebilir bir ekonomi değil zaten. Bakalım nerede patlayacaklar. Hep taşıma suyla değirmen dönüyor şu an. Bugün Ali Koç olmasa, bütün şirketlerini sponsor yapmasa Fenerbahçe'ye, nasıl döndürecek Fenerbahçe bu değirmeni? Hiçbir geliri yok çünkü.
Döndüremez.
Fenerbahçe on yıldır şampiyon olamıyor. Neredeyse on yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Hadi Galatasaray'ın işte Şampiyonlar Ligi osu busu biraz daha geliri oluyor. E zaten borcundan dolayı sattığın oyuncunun yüzde ellisi Bankalar Birliği'ne gidiyor.
Doğru.
Var mı Avrupa'da bizim gibi üçüncü dünya ülkesi olup da ekonomisi bu kadar kötü olan ama bu kadar dünyanın parasını harcayan bir ülke yok.
Hiç kimse yok. Bu kadar borç batağında olan şey takımlar Avrupa'da küme düşüyor.
Yani
E, düşürülüyor daha doğrusu.
a- abi yo, heh, yani Roma'nın falan bile üstündedir bu Galatasaray Fenerbahçe bu konuda. Ben küstürülen oyunculara, boşuna para verilen oyunculara hiç girmedim bile Galatasaray'daki sıkıntı. İşte Zaha'sı, osu busu yani.
Evet, tabii canım, neler var daha. Yani girsen çıkamazsın.
Yani, yani Galatasaray'ın problemi çok büyük. Tepeden geliyor, yönetimden başlıyor. Bugün de iki istifa varmış galiba. Yönetimden başlıyor, aşağıya doğru parça parça gidiyor.
Yani hiç bugün seninle özelden konuştuk. Şimdi bazı durumlar var bu Florya ve Kemerburgaz'la alakalı.
Evet.
O konulara çok girmek istemiyorum. Hani siyaset işin siyasetine ama eğer o şekilde sözler falan verildiyse iş bambaşka boyuta gider yani.
Aynen. Eğer öyle dediğin gibi ise istifa da etmez. Dursun Özbek böyle devam.
Daha zaten etmez. Yani ilk sezonunu hatırla. İlk başkanlık döneminde bu takım Atletico Madrid deplasmanında, bunu önceki videolarda da konuştuk.
Hı hı.
Jean Paul Karacan'la Bilal'le birlikte çıktı yani.
Yani evet.
Yani ibra olmasaydı, şey, ibra edilmemiş olsaydı, daha doğrusu ibra edilmiş olsaydı diyelim, devam edecekti yönetime. İbra edilmediği için bırakmak zorunda kaldı.
Öyle oldu.
Ve heh, geri geldi.
Sonra geri geldi işte. Erden Timur onu iyi gösterdi dediğin gibi yayının başında.
Aynen öyle. Yani huylu huyundan zaten vazgeçmez. Böyle bir durum var. Ee, Galatasaray'da işte bu yönetimsel sıkıntıya çare bulunamazsa diyelim, işi çok zor.
Hı hı.
Şöyle de bir durum var. Okan Buruk da bence mental ve psikolojik olarak savaşa çok alışkın veya hazır değil.
Evet.
Bu durumda kapı tek bir yere açılıyor. Herkesin aklına gelen ilk isim Fatih Terim.
Fatih Terim. İmparator.
Yani e, bu savaş sahadaysa bu savaşı, yani bu satrancı en iyi oynayabilecek adam Fatih Terim yıllardır. En iyi o oynadı.
Dursun Özbek'le arası nasıl sence? Getirir mi Dursun Özbek onu?
Ben Dursun Özbek'ten ziyade onun e, sıkıntısı Cenk Ergün ve bu Eray Yazman mıdır nedir?
Evet.
Sekreter oldu ya en son basın sözcüsü oldu. Onunla falan sıkıntısı var diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunlarla sıkıntısı olduğu için e, Galatasaray'ın taraftar grubuyla da var diye biliyorum.
Sıkıntısı mı var? Hmm,
E, ama yine de tekrarlıyorum. E, savaş iyi askerlerle kazanılır. Satranç oynamayı bilenle kazanılır. Okan Buruk'u ben destekliyorum hala. Fatih Terim'in ya yarın Florya'ya inmesi lazım ya da en azından bir sportif direktör adı altında veya başka bir vasıfla veya sıfatla bir şekilde Okan Buruk'a kol kanat gerip onu da koruyup biraz da akıl vermesi lazım diye düşünüyorum.
olabilir.
Yoksa Okan Buruk da iki yılda yaptığını tahminimce altıncı veya yedinci haftada yaka paça kovularak ödeyecek.
Yani şöyle Fenerbahçe'ye kaybederse büyük ihtimalle altıncı hafta işler hiç de onun için iyi gitmez.
Kurgu. Aynen öyle.
Yani şimdi mesela Adana Demirspor maçı var önünde.
O çok aynen çok büyük şans mesela transfer tahtası kapalı bir takımla karşılaşacak.
Şans işte bak, bu tamamıyla Okan Buruk'un şansı. Aynen öyle. Bir sonraki hafta Rize ile içeride oynuyorsun.
Evet.
O da kısmi şans ama yani Rize bilmiyorum. <laughs> Belli olmaz Rize'ye. Geçen iyi konuştuk. Fenerbahçe darma duman etti Rize'yi.
Aynen. Ama Fenerbahçe evet
Sonra işte sonra da Fenerbahçe deplasmanı. Yani Okan Buruk elbette ki iki senede yaptıkları bir ma iki mağlubiyetle yabana atılmaz ama geçen sene Fener Kopenhag maçından beri diyeyim bir yönetimsel sıkıntısı var.
var var.
Umuyorum o yönetim sıkıntısını çözer ee, ve ilk sezonki Okan Buruk'a geri döner.
Evet.
Yoksa kendisi için de bence çok iyi sonuçlar doğurmayacak bu süreç.
Galatasaray'ı kapatalım o zaman.
Kapatalım. Ben de şapkamı takayım, rahat rahat konuştum.
O zaman eee, görüşmek üzere diyelim.